Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Blazing Sails oynayacağız. Yanımızda Kumpir var, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
<clears throat> Bileniniz vardır, bilmeniz vardır. Oyun korsan oyunu. Şeyimiz var. Herkesin bir gemisi var. Şöyle. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Muharebe yaparak vesaire. Lootlanarak. Bu şekilde. <clears throat> Bize bayağı gülle gerekecek ya.
Burada silah var. Silah yoksa alabilirsin.
Var benim silahım. Yani daha doğrusu buldum şimdi. Lootlandım, ben gemiye dönüyorum.
İstersen başka bir yere götür gemiyi sen.
Hı hı, öyle yapacağım.
Ben daha bir şey varsa toplayayım.
Bak. Mermi alalım. Gülle alalım. Bir tane daha top alalım. Açıkmış zaten. Rüzgar çok iyi esiyor ya. Güzel. Hızlı gidecek gemi. Ben nereye gidiyorum? Şuraya gideyim. Benim elim niye böyle lan?
500 odunumuz var.
Öyle mi, güzel? Değil mi? Benim elim böyle piksel piksel, anlamadım neden. Neyse.
Topu dolduruyorum ben.
Okey.
Yükseltmeler var. Arkaya top koydum.
Tamamdır. Ya tahminimce şuralarda bir yerde gemi olacaktır. Lootlanmıyor çünkü tam.
Aynen olabilir.
Ya arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var. Gemi mürettebat sayısı yani kişi sayısı oldukça önemli fakat bizim de şansımıza şu an Kumpir'le sadece ikimiz varız. Yani 4 kişilik bir ekip gelirse karşımıza birazcık sıkıntıya düşeceğiz.
5 tane gemi var zaten.
Evet.
Şu an iki tane grup, sadece 4 kişi o kadar.
Bir üstü çıkalım bakalım. Aşağı düştüm, harika.
Adam var şurada.
Nerede? Gidelim.
Solda.
Onu siz mi açtınız?
Gemiden düştüm lan, dur. Gemiyi durdursana, gemiden düştüm ama.
Şey,
Sandığı mısınız?
Bu arada oyundan birileri konuşuyor sanırım. Duyuyor musun?
yok.
Gemiye bir ton şey getireceğim. Son yükseltmeyin.
Şeyim de.
Okey, şurada gemi var.
Enemy spotted in the northwest.
Oraya doğru sürüyoruz.
Sana, sen ayarlarsın yani öyle. Ya ben bayağı.
Efendim?
Sen- <clears throat> Neyse ayarlıyorum da ben ya.
Okların hepsi son seviye vardı. Hepsi altın.
Oğlum ben niye düşüp düşüp duruyorum?
Enemy spotted in the northwest.
Bayağı fullledik her şeyi ya.
Pompa sıkıntı istiyorsa pompası yok.
Pompa en güzel, evet, pompa olsa iyiydi.
<clears throat>
Orada gemi tek mi beyler?
Bir dakika dursana.
Pompa son seviye ama.
O arkasında bir kişi daha var onların.
Öyle mi?
Aynen.
Şu an güllem yetiyor, bir dakika. Birazcık daha uzaktaymış.
İstersen durdurayım buradan uzaktan uzaktan sıksın.
Olur olur. <clears throat> Batacak böyle giderse ya. Lootlanmaya çıktılar da. Geldikleri zaman gemi bize doğru geliyorlar.
Güzel.
Haberin olsun. Şeyi çalıştırır mısın? Fren sistemini aktif eder misin?
Tamam.
Çok hasar aldılar ya. Durdur gemiyi. Güzel yakınlaştık.
O arkasında bir gemi daha var onların.
Evet, iki gemi var evet.
VS var.
Yesinler birbirlerini.
Biri sulup iki kişilik de.
Artık batarsa çok güzel olacak yalnız. Biri tamir ediyor gibime geliyor ama.
Ben bir gideyim ya yüzerek.
Olur. Diyeceğim, bize doğru mu geliyorlar şu an? Yo. Bize ateş ediyorlar evet. Var birileri orada.
O yanlarda iki top var onların.
Yanlış yere attık ya. Yok ya, biri tamir ediyor bu arada. Şu an çoktan batması gerekiyordu.
Aynen. Hakan birisi tamir ediyorsa öldürürüm onu da.
Hı hı.
Aa patladı patladı, çok iyi.
Tamam çok ya. Şey yaptı.
Sen kaçır istersen.
Kaçır değil, acilen gemiye dönmen gerekiyor. Bir üzerimize geliyor çünkü.
Tamam şu gemide loot varsa alayım. Çok bir şeyimiz yok çünkü.
Acil gelmen lazım. Çok sıkıntı.
Tamamdır.
Hemen dönüyor. Lan yavaş dönüyor bir de burada ya.
Hasar almaya başladık.
Az kaldı.
Aha.
Ah geldim.
Tamamdır. Hemen arkamızdalar. Evet, bize doğru yaklaşıyorlar.
Şu geminin yelkenlerini tamir etmek lazım. Ben aşağıyı tamir ediyorum.
Aa, öldüm ya. Kafama gülle çarptı mı? Yok. Sniper'la vurmuş. Geldiler bu arada. Gemi atlayacaklar büyük ihtimalle, haberin olsun.
Tamam, tamir ettim ben aşağıyı.
Okey.
Sniper'a vurdum bir tane.
Tamamdır. O, sniper çok güzel vuruyor ya.
İki kişi sniper herhalde ya.
Evet.
O arkamızda da adam var.
Ha, güzel pusmuştuk. Batacağız büyük ihtimalle gibi geliyor ama.
Ya iki kişi olmak çok sıkıntı ya.
Maalesef.
Ben yelkenleri tamir edeceğim yoksa gidemeyeceğiz hiçbir.
Hı hı. Aşağıda ben de o zaman.
Tamam, VS atıyorlar şu anlar. Benimle.
Hı, güzel. Biz de o sırada kaçmaya bakalım.
Yelkeni döndüreyim. Aa, hangi atılmış ya.
Çok sıkıntı ya.
Hareket edecek şimdi.
Battık, batacağız.
Maşallayayım ben de.
Tamamdır. Hayır, batamayız, hayır dur. Hayır ya, vallahi gittik.
Ah ulan ya.
Ya oyunda iki kişi olmak çok sıkıntı ya.
Aynen.
Gerçekten sıkıntı yani.
Bir de iki kişinin arasında kaldık.
Evet. Yapacak bir şey yok.
<clears throat> Adamlar 4 kişi galiba, değil mi?
3 kişiler ya.
Öyle mi? Okey. Neyse, o zaman böyle tadımlık bir video olsun diyeyim. Yani kısa bir video oldu. Bir elde atalım mı yoksa?
İstersen atabiliriz.
Ya da şöyle yapalım. Bu videoyu atayım, ondan sonra bir tane daha atarız.
Tamam.
Okey. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dediğimiz gibi tadımlık bir video oldu. Öyle bir çekelim dedik. Yani hem sizin yorumlarınızla bağlı tabii ki. Serinin devamı gelmesi böyle oyunların. Yakın bir zamanda co-op videoları da gelecek Company of Heroes 2.
Over there.
Yaklaşık böyle bir ya bugün gelir zaten ya da yarın gelir. İki günde bir gelir. Yani bugün atacak bazı videolarımız var. Yani stokta olan videolar. O stoktaki videolar bittikten sonra co-op videoları da gelir zaten. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.